High botoks uygulaması, yani platisma bantlarını hedef alan, gördüğünüz gibi Ayşem'de de var. Şu bantları hedef alan uygulamadır. Platisma bantları yüzümüzde boynumuzu komple kapladığı gibi, hatta neredeyse köprücük kemiklerimize kadar, göğse kadar uzanan bir kastır. Yüzün de alt yüzdeki mimik kaslarını, küçük kaslarının üstünü adeta kavrayan bir battaniye, bir örtü gibi örten bir kastır. Ve bu kas, ki bende de var, video sırasında bile görülüyor olabilir konuşurken, bu kaslar eğer çok fazla konuşurken, mimik yaparken kullanılıyorsa hipertrofisine, yani çok çalışmasına bağlı olarak kasılır ve kasıldığında da yüzü de o bölgelerden aşağı çeker. Yani buldokları somurtan yüz ifadesini oluşturur. İşte bu oluşumu engellemek ve yüzde lifting sağlamak amacıyla aynı zamanda boyun ve alt yüz, yani jawline hattında pürüzsüzlük elde etmek amacıyla toksin artı beraberinde vitamin, amino asit ve peptitlerden oluşan bir karışımla uygulanan bir yöntemdir. Nefertiti boynu, mezobotoks, mikrobotoks gibi farklı adlandırmalarla ve farklı içeriklerle uygulanabilir. Kişinin ihtiyacına göre bu belirlenmiş olur.